Gerçek bilgi, doğru yorum. VAV TV.
Gelecek nesillere kültürümüzü, inancımızı doğru bir şekilde aktarabilmek için ne yapabiliriz diye Turkuaz Medya olarak düşündüğümüz zaman böyle bir kanal ihtiyacının olduğunu fark ettik. Bu kanalla gelecek nesillere kültürümüzü, inancımızı gerçek bir şekilde aktarmak için bir yola çıktık. Allah utandırmasın.
Gerçek bilgi, doğru yorum sloganıyla yola çıkan VAV TV yayın hayatına başladı.
Öncelikle VAV TV'miz vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. VAV TV izleyicileri kanalı açtığında inşallah birbirinden farklı konuları temas eden yaklaşık 40 program göreceklerdir. Ramazan'la birlikte iftar programımız, sahur programımız canlı olacak inşallah.
Turkuaz Medya Grubu tarihi bir projeyi daha hayata geçirdi. İslam kültür ve medeniyetinin anlatılıp, ilim, fikir ve düşünce hayatına dair konuların işleneceği VAV TV izleyiciyle buluştu.
Çok kısa sürede bir projeyi gerçekleştirdik. Mimarımız Sayın Ersin Tunçay'ın da büyük katkılarıyla Ayasofya'yı buraya betimledik diyebiliriz. Herhalde Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Onun için de çok mutluyuz.
Yani logonun da bir anlamı vardı bizim için. İslam'ın işareti olarak biz yıldızı kullandık. Yıldızın da devamı olarak 5 tane İslam'ın şartı olarak vav işaretini kullanarak oluşturduk biz logoyu.
Deneyimli ekibiyle 24 saat yayın yapacak olan VAV TV'de Kur'an, dini sohbet, fikir, kültür sanat ve belgesel gibi birbirinden farklı özgün programlar ekrana taşınıyor.
Yayınlarda Kur'an-ı Kerim var, hadisi şerif var, dua var ve büyük İslam medeniyeti var. Ve Türk İslam medeniyetinin büyük İslam medeniyetine katkıları var. Bunların anlatılması çok mühim. O yüzden Turkuaz Medya'nın sahipleri, idarecileri büyük bir hizmetin altına imza attılar.
TürkSat üzerinden yayın yapacak olan VAV TV, Digiturk, D-Smart, TVBU, Turkcell ve Vodafone TV üzerinden de izlenebilecek. VAV TV'ye Kablo TV'den de ulaşılabilecek.
Televizyonumuzu önce Allah'a emanet ediyoruz, sonra da seyircilerimize ve dinleyicilerimize emanet ediyoruz.
Gerçek bilgi, doğru yorum. VAV TV.